Uranüs Başak Burcunda. Bu konumda kişiye maddi duyularda gevşeklik verdiğinden iş yaşamı için olumlu bir başarı verici konumda sayılmaz. Merkür'ün iyi bir yerleşimi olsa bile bu sadece iş yeteneğini gösterir ama elle dokunur bir sonuç hasıl etmez. Eğer gezegen on derece Başak'ta ise iş konusundaki ters gitmeler kişiyi sarsar. Diğer yandan bu yerleşimdeki Uranüs kişiye eczacılık veya edebiyat alanında başarı sağlamak yeteneği bağışlar. Edebiyat konusunda orijinal çalışmalar yapar. Maddi başarılar ise daima geç ortaya çıkar. Birinci evde Başak'a yerleşmiş Uranüs kişiye güzel ve çekici yapar. Bir kadın için yirmi derece Başak'a düşmüş Uranüs ondan daha yaşlı ve daha iyi ekonomik seviyedeki bir erkek ile evlenmesini gösterir. Bu birleşme büyük mutluluk getirir. Özellikle Venüs ve Ay iyi görünümle destekleniyorsa.